Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün yanımızda ilk videomdan kalan bir konuk var.
Evet ben.
Annem.
Evet. Saçımda.
Arkadaşlar. Yine saçımı bozdum.
Evet.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu arabada kaldık gibi bir şey değil de yani bir saat falan kalacağız.
Yani arabada kalacak kadar aklımızı kaybetmedik.
Babamı sınava getirdik. Babamı sınava getirdik şimdi. Bu üçüncü üniversitesi.
Evet. O şimdi sınava girdi.
Üniversite mi lise mi artık neyse.
Üniversite canım, lise olur mu? Üçüncü üniversitesi. Ee, sınava geldi. Biz de okul bahçesinde onu bekliyoruz. Herkes çocuğunu bekler. Biz babamızı bekliyoruz. <laughs> Ama tabii vaktimiz de boşa geçmesin diye Sarp'ın böyle bir ödevi vardı. Bundan sınav oluyor. Her hafta bir kitap okuyup sınav alıyorlar.
Sınav. Her hafta bir sınav ya.
Arabada kitap okuyoruz yani. Bütün vaktimizi de video çekerek geçirmiyoruz.
Bu kitabı bitirmekte çok zorlanmadım ha artık.
Evet, çünkü okuman hızlanıyor gitgide. Yani ne kadar çok okursan o kadar hızlanıyor.
Arkadaşlar bakın, ben bu kitapları okumaya başladığımda ilk okuduğumda doksan almıştım. Ve hepsi altmış dört sayfalık. Şöyle göstereyim. Ters çıkabilir kamerada.
Bir çelik takım mı?
Bir çelik takım. Sizde e, şey
Tamam canım, o kadar da bir şey olmaz.
çilek rip
<laughs> Yok yok, anlaşılıyor ne oldu.
mıkat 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 neyse. Bir çelik takım işte. İşte altmış dört sayfalık. Ben bunu ilk okumaya başladığımda ve bu on kitap, bakın göstereyim şöyle. Bakın biz bir kum tanesinden başladık. Bir kum tanesi, sonra bir ağaç dalı, bir patlak lastik, bir demir parçası, bir tutam ip, bir altın yüzük, bir çelik takıma kadar geldik. Birkaç hafta önce, yani tam yedi hafta önce. Çünkü bakın yedinci kitap ve bir hafta süremiz var bu kitapları bitirmek için. Biz de e, ben her gün yani on sayfa falan okuyorum. Hatta ben bunları ge- yani geç bile okuyorum. Mesela ben geçen okula gitmedim. O zaman arkadaşlarım e, bir altın yüzükten sınav oldular. Ben de ondan gitti. Yani gitmediğimden sonra işte kar, sonra <laughs> sonra anlatırım konuşmayı.
<laughs> Bir gün geç aldın kitabını ve sınavında bir gün geç oldun arkadaşlarından okula gitmediğin için.
Evet. Ben sınavlarımı arada sırada çok geç yapıyorum ya. Yani çünkü sınavın hangi gün olacağını unutuyorum hep.
Neden?
Öyle bir sıkıntım var benim.
Evet. Evet, öyle bir sıkıntımız var gerçekten. Ya bugün sınav var mı diyorum, bilmem ki diyor. Yani sınavı olan insan sınava hazırlanır, bir sınav heyecanı yaşar.
Hatırlamıyorum.
Böyle ay sınav olacağım inşallah iyi not alırım falan diye gider okula. Bu sınav olacak mı olmayacak mı bilmiyor.
Arkadaşlar ben yanında şarj aletimi getirdim. Bilin bakalım arabada ne eksik. Kablo.
Priz eksik diyeceksin de aslında şeyler var burada.
Priz.
E, bağlantı şeyleri var ama araba çalışmıyor şu anda.
Hmm. Ne bağlantısı? Ne bağlantısı?
İşte şu kabloların giriş yerleri oluyor ya yavrucuğum ya. Bak şurada var mesela bir tane.
Ha, oraya bağlıyoruz böyle bu şarj aletini.
Şu. Evet, ucunu çıkarıp yani çok anlamsız bir şey değil, doğru bir şey. Kendinden şüpheye düştün.
Onu nasıl oraya bağlıyorsunuz siz?
Ay! Ya, yiyeceğim yiyeceğim.
Hmm.
Bakın bakın arkadaşlar, balık oldu balık. Balık ol bakayım bir. Balık oldu. Hmm. Sarp'ın annesi delirdi dersiniz artık.
Ya ben editçilere edit çıkartayım mı bak?
Hmm. Çıkarma öyle çirkinlik sevmem.
Dur. Editçilere edit çıkartacağım. Arkadaşlarım izlemesin, inşallah izlemez. İnşallah izlemez.
İzlesinler canım, ne güzel.
Abonelikten çıktılar ki onlar.
Neden?
Bilmiyorum, gıcık oluyorlar.
Olur öyle anlaşmazlıklar arada.
Arkadaşlar şu anda saat on beş. Bakın göstereyim şöyle. Size ters gözüküyor yine. Anne, e, peki saat kaçta babam gelecek?
Şu an on beş, yeni başladı sınav. on altıda bitecek bildiğim kadarıyla. Tam bir saatimiz şu an başladı, evet.
Tamam, bir saatimiz var. Şimdi arkadaşlar ben tabii ki de azıcık oyun falan oynayacağım. Tabii ki de oyun oynamak için getirdim bu elektronik eşyalarımı. Niye? Çünkü yani sıkılıyorum arabada. Arabada böyle boş boş oturacak mıyım? Böyle oturacak mıyım yani? Anne sen de azıcık konuş ya. <laughs>
Ne konuşayım, senin kanalın.
E belki senin kanalına da yollarız bunu.
Yok, ben istemem.
Sana yollarız, sen de yer açarız.
Ne konuşayım? Ne konuşayım? Mesela bana soru sor o zaman. Ya da şöyle yapalım. Ee, benim taklidimi yap.
Benim taklidimi yap. Ya arkadaş.
Ya da ben senin taklidini yapayım mı?
Dur dur ilk ben yapacağım. İlk ben yapacağım. Şimdi arkadaşlar annem telefonunu alıyor.
He.
Trendyol açıyor.
Trendyol'u. Oo.
Dur YouTube'a girmişim biraz.
Şimdi arkadaşlar açtı Trendyol'u.
He.
Kaydırıyor, kaydırıyor, kaydırıyor. Aa, burada Dyson varmış ya. Hemen alayım, yirmi üç liraymış, azmış. Şimdi ben geliyorum annemden e, işte oyun istiyorum. Anne bana bir liralık oyun alır mısın? Ya da üç liralık. Ya da altı. Oğlum paramız yok.
Bak mesela bunu arkadaşlara da soralım. Arkadaşlar sizce bir online oyun için iki bin lira, üç bin lira gibi paralar vermek doğru mu? Ya da siz veriyor musunuz?
Ama anne çok iyi oyun yani.
Ben çok fazla, tamam çok iyi onu tartışmıyorum zaten. O oyunu ben de beğeniyorum. Ama her şeyin bir ederi olduğunu düşünüyorum bu hayatta. Yani bir oyun için bu bütçelerin ayrılmasını doğru bulmuyorum. Ama mesela, e, sabah sana da dedim ya, ayağını ısıtacak bir bot ya da bir mont, e, bir ihtiyaç olduğunda evet daha çok işe yarıyor.
Anladım. Hadi taklit yapalım, taklit yapalım. Sen taklidini yapıyorum.
Hemen ciddiyete geçtim ben.
Sen taklidini yapıyorum. Aa.
Ama lütfen sizler de söyleyin. Yani bu paraları veriyor musunuz gerçekten? Yani daha işe yarar şeylere.
Yani bazı büyükler veriyor, bazı büyükler veriyor yani. Kendi paraları var, para kazanıyorlar, veriyorlar.
Tamam biz de büyüğüz, para kazanıyoruz.
Benim de kendi param var, benim de harçlıklarım var.
Ama ben senin kendi paranı da verdirtmiyorum. Çünkü gereksiz buluyorum bu kadar pahalı harcamalar yapmayı. Bu yaşlarda özellikle.
Neyse, neyse. Şimdi kameraya yakınlaştırmak istiyorum. Heh. Arkadaşlar şimdi annemin taklidini yapıyorum. Ya ne yapıyorsun yine yine fotoğraf.
Ben de seni videoya çekiyorum bir yandan. Hadi yap benim taklidimi lütfen.
İnşallah, inşallah istemem.
Yo gel. İfşa yok ya, ben senin videona konuk oldum. Sen de benimkine olacaksın. Hadi çekiyorum.
Hadi çek.
Hadi Sarp benim taklidimi yapıyor diyeceğim.
Tamam aç.
Sarp benim taklidimi yapıyormuş. İzleyelim bakalım.
Ay hemen şöyle Trendyol'a girelim. Aa burada yirmi üç bin liraya Dyson varmış. Hemen alayım. Çok ucuzmuş. Şimdi ben geliyorum.
<laughs>
Anne bana Astro Play, ay Astro Bot alır mısın? Hem de indirime düşmüş. yirmi dokuz lira. Ya düş.
yirmi dokuz lira olur.
yirmi dokuz lira düşmüş.
Ee,
Oğlum bizim paramız yok.
öyle demiyorum.
Ne olur ablam sevdiğin attı.
Bizim paramız yok demedim bir kere.
<laughs> Şimdi sen benim taklidimi yap bakayım, ben de çekiyorum.
Paramız yok demedim.
Dur.
Ama güzel yapmadım. Ben şimdi böyle paramız yok diye fakir gibi. Aa.
Sen ne yap, sen ne yap. Sen ne yap benim taklidimi?
Alıyorum şimdi telefonu elime, tamam mı? Sarp'ın taklidi başlıyor.
Tamam. Dur. Dur.
Dur şimdi girdim bir şeylere.
Ya dur bir.
Anne, şş, babam duymasın, sana bir şey söyleyeceğim.
Ya bir dur, daha başlatmadım videoyu.
Ha, oradan da mı çekeceksin? Zaten bu senin oğlum, buradan çekiliyor.
Doğru. Doğru, sen başla hadi, sen başla.
Tamam, başlıyorum. Şimdi girdim girdim girdim. Anne.
He.
Anne.
Ne var lan?
Şş, bir şey söyleyeceğim. Sessiz ol. Çaktırma sakın, babam dinliyor bak. Şş, aramızda bak. Sessiz ol. Şuraya bir şifre girsene. Bana şu oyunu bir alır mısın anne? Ama babama söyleme. Oğlum diyorum işte babandan saklayacağım bir şeyi neden benden istiyorsun? Ya söyleme diyorum ben sana.
<laughs> Hayır abartma.
<laughs> Öylesin işte.
Abartma, ben mızmızlanıyor muyum söyleme diye?
Biraz yavaş, dışarıdaki insanlar bize bakıyor.
Ya kapat şu camı ya.
Yok yok kapatma, hava gelsin, hava sıcak. Öyle vallahi yani. Zor arkadaşlar, çok zor işim.
Neyse ne yapalım? Arkadaşlar ben bugün çark hazırlamıştım. Ona bakalım. Diğer, diğer videoların konularına bakalım. Anne benim internete bağlayabilir misin Bluetooth'la?
Bağlarım dur. Şıkıdı gıdı gıdı.
Ses deneme. Ses deneme bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Tamam oğlum, bağırma çok.
Tamam. Anne şu camların hepsini kapat ya.
Yok oğlum, azıcık hava gelsin ya. Bunu almayalım.
Soyunacağım.
Çok insan yok zaten. Arada bir geçen oluyor. Bebe, bebeği olanlar, onları gezdirenler oluyor.
Ben şöyle. Vili vili.
Ya bir de şeyi merak ediyorum. Bu yirmi dört saat arabada kalma challenge'ları. Gerçekten kalıyorlar mı yirmi dört saat?
Evet.
Bence kalmıyorlardır. Sıkıcı olur ya.
Kalıyor.
Tuvalete de mi gelmiyor? Bir insan yirmi dört saat nasıl kalabilir ki?
İşte anne bak orada challenge yapıyorlar. Mesela challenge'da challenge'ı kazanan arabadan çıkıp tuvalete gitme hakkı falan kazanıyor yani.
Mantıksız buluyorum. Biz şu anda tamamen mecburiyetten bekliyoruz.
Mansur buluyorum. Mansur buluyorum.
Mantıksız buluyorum. Vallahi o kadar vaktimiz de yok yani. Ödevler oluyor, günlük sorumluluklarımız oluyor, ev işleri oluyor, bilmem ne.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım? Ben de sana öyle diyeceğim. Ne yapayım?
Bluetooth'a bağlandım ben.
Bluetooth'a bağlamadım oğlum.
Ay Bluetooth diyorum ya.
İnternete bağladım.
İnternet internet. Heh.
Arkadaşlar.
Yalnız ışık çok iyi değil mi? Ara...
Anne biliyor musun ben bugün hile yaptım çarkta.
Ne yaptın?
Hepsini Aslı Robotal yaptım. <laughs> Bak.
Sabah sabah beni uyandırmış. Daha gözümü açamıyorum. Anne dedi bir çark buldum dedi. İşte günlük e, şeylerimizi buraya yazalım. Çark bizi yönlendirsin işte hani ne yapacaksak yazalım. O çevir, çevirdiğinde ne gelirse onu yapalım. İşte yaptığı hile ortada yani. Ne diyeyim? Ne diyebilirim? Deli mi ne?
Hadi diğer videoların konusunu yazalım buraya. Hangisi çıkarsa bu video sonra sonraki videoyu belirleyeceğim.
Belki bu videomuzu izleyen birileri bize videoda önerebilir.
Yani yorumlara yazın. Ben bu arada yani geçen bir tane videom vardı. Benim yorumlarınızı koyarım diyordum.
Kimse yorum yazmadı mı yoksa? <laughs>
Hayır. Hayır, yazan olmuştur belki. Bakmadım. Ama bak şöyle bir şey oldu. Ben yorumları nasıl ekrana koyacağım? Onu bilemedim. <laughs> En sonunda bak. Yani yorumlarının fotoğrafını çekip yapıştırayım desem. Yok olmaz çünkü yani yorumlar videoyu yolladıktan <laughs> sonra geliyor. <laughs> Bu yüzden.
Yapamayacağın şeyin de sözünü verme bu arada. Bak işte.
Ama söz vermedim ki. Yani dedim. İfşam oldu. Dur fotoğrafımı çek. İfşa yapacağım ki.
Hadi ben de çekeceğim bir iki fotoğraf daha. Arabada kudurmaç.
Ben azıcık bir şeyler oynayacağım. Anne benim tablette hızlandırma var mı?
Hadi beni bir öpsene. Beni bir öpsene. Güzel bir poz ver.
Yok. Anne benim tablette e, hızlandırma var mı? Ben oyun oynayacağım çünkü.
Ne hızlandırma?
Yani video hızlandırma. Ha böyle video çekerken bize normal gidiyor da video izlerken hızlı oluyor ya.
Onu uygulamayla yapabilirsin galiba. Çünkü normal çektik. Hızlı e, çekebilirdik. Onu yapmadık. Normal çektik. Onu başka programlarla hızlandırabiliriz diye düşünüyorum.
He. Yani şu anda mesela biz böyleyiz ya.
Evet. Öyle diye bize hızlı geçsin.
Yavaşız ya. Hızlı yapabilir mi yani?
Anladım.
Videoyu yaptıktan sonra biz programlardan hızlı mı yapabiliriz bunu?
Evet, öyle yapabiliriz.
Oğlumun tabancası yapıyor amcası. Ben azıcık oyun oynayacağım arkadaşlar.
Bence yeter artık videomuz. Anlatacağım her şeyi de anlattık. Boş yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Söyleyeceğim başka şeyler varsa söyle. Hı?
Gel ya. Ben buradan azıcık çark çevirdim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoda bakın. Şimdi birkaç beş saat, tamam mı?
Arkadaşlar.
beş saat olabilir belki. O yüzden yani tabletimdeki çoğu şeyi silmem gerekir. Yani bunun için bir
Hafıza dolar.
yüz like falan bekliyorum sizden.
Evet, likelayın oğlum arkadaşlar. Likelayın, yorum yapın. Kanalına da abone olun.
Çünkü abonem bakın.
Güzel güzel takip edin.
Bakayım aboneme.
Hatta bildirimleri de açın. Eğer böyle yaparsanız,
Tümünü açın ki yolladığımda bildirim gelsin.
böyle yaparsanız arada ben de eğer sevdiyseniz konuk olurum.
Yürüyen reklam panosu gibiyiz.
Öyle oldu, ne yapalım?
Dur bak bakayım. Arkadaşlar ses gelirse pardon. Biraz sesi tamamen kısıyorum.
Neye bakıyorsun?
Kendi aboneme. Aboneme söyleyeceğim. <laughs>
Kaç?
Dur bakacağım.
Ben de bakacağım, dur.
Dur bakayım. elli bir ayla arkadaşlarım abonelikten çıkacaktı. Çıkmamışlar ha. Unutmuşlar. Ha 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 ha. İyi hatırlattım, şimdi çıkacaklar. Bu videoyu izlerlerse çıkarlar.
Hadi bakalım o zaman vedalaşalım.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bakın anneme de abone olun.
Güzel güzel takip edin.
Anne sen de azıcık yani video çek YouTube'a.
Ben Instagram'da daha aktif olmayı seviyorum.
Ya ama YouTube hesabın da var yani. Orayı da çek.
Var ama pek kullanmıyorum onu. Ben Instagram'cıyım. Haydi o zaman öpüyoruz.
O zaman Instagram hesabının linkini koyalım açıklamaya.
Koyabilirsek koyarız belki, bakarız.
Linkini koyarız.
Çok erkeklerin ilgisini çekmez ama benim sayfam.
Yani
Tamam. Haydi o zaman. Hepiniz kendinize iyi bakın. Derslerinize güzel çalışın. Bütün zamanınızı internette geçirmeyin.
annem gibi zamanınızı internette geçirmeyin. on saat Instagram zaten.
Asla. Öpüyoruz sizi. Bye bye.
Dur kapatalım.